Şimdi örüntü yapacağız. Gökalp de aynısını yapacak. Var. Öyle. Böyle yapalım. Bunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bundan şöyle yapacağız. Bundan şöyle. Ve buradan da şöyle. Hadi bakalım aynısını yapacaksın Gökalp şimdi. Şimdi Gökalp aynısını yapacak bize.
Benim
Al bakalım. Hadi aynısını yap şimdi.
şöyle bir yapmış. Öyle bir yapmış.
Hı.
Öyle bir yapmış. Şöyle bir yapmış.
Ne yapmış? Hmm.
Şöyle yapmış.
İleri yapmışım.
Bunu da şöyle yapmış.
Hmm.
Bunları bunu şöyle
Şey, şeyin arkasına düşmüş olabilir. Şunun arkasına.
Sonra geri dönelim. Şunları yapalım. Bunlar kardeşim.
Oldu mu?
Ha, bunu unuttum. Bunu da şöyle yaptım.
Ne yapmış? Bence bunu yapmak için bir yerden başlamalısın.
Nereden? Benzedi işte.
Benzedi mi?
Benzedi.
Bakalım bitti mi? Bak şurada burası yanlış gibi geliyor. Bak aynısını kontrol et o zaman. Benzedi. Bence tek bir şeyi var. Şurası, şurada bir hata var sanki. Bak bakalım kendinde. Orası doğru mu?
O, o. Böyle miydi? Bu.
Bak şurasına bak, şurası. Şurasına bak. Orada bir sıkıntı var gibi sanki.
Ha? Şimdi anladım. Böyle olacak.
Şu bir tane mandal eksik. Bir tane mandalı koyman lazım. Elinde son mandal kalmış.
Bu mu yani?
Hayır, mavi mandalda bir sıkıntı var.
Bu mu?
Hı hı.
Bunlar yok mu?
İkisi yok, bir tanesi var.
Bu mu?
Bak. Şimdi bu mandal doğru yerde mi? Evet mi? Evet. Bu doğru mu?
Doğru.
Bu doğru mu?
Doğru.
Bu doğru mu?
Doğru.
Bu?
Bu doğru.
Bu.
Bu doğru.
Bak bunda bir sıkıntı var. Nerede? Bak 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 bu, bunun başında. Koy bakalım onun başına doğru.
Böyle mi?
Bak şunun başına doğru. Yani şuraya doğru. Hayır. Bu böyle doğru. Şu şurada. Gördün mü? Peki bunu bu nerede? Bir tane mandal buraya koyman lazım. Şunları al bak baştan. Şunu, şunu tekrar yap. Bak şunu yap. Bak böyle böyle böyle.
Hemen
Hayır bak bu burada değil. Bak bunun altında bu var. Evet bu da birazcık şurada. Şunun ucunda. Şimdi oldu mu?
oldu mu?
Oldu mu?
Oldu.
Kontrol edelim mi?
Kontrol edelim.
Bu geldi buraya. Evet bu geldi aynı şekilde mi? Bak bunu da bu şekilde yapman lazımmış. Böyleymiş, gördün mü? Bak bu geldi böyle. Sonra bu doğru mu? Bu geldi böyle. Buradan kırmızı geldi böyle. Buradan mavi geldi böyle. Doğru gidiyoruz buradan. Mavi tekrar geldi. Böyle üstüne geldi. Buradan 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 geliyor geliyor geliyor. Bu da doğru geldi. Buna bakalım. Bu da böyle doğru geldi. Buna bakalım ve son parçamız bu da doğru geldi.
Önce siyah önce.
Demek ki hepsi doğruydu. E işte örüntü çalışmamız da oldu. Mandallarla biz çalışma yaptık, oyun oynuyoruz. Şimdi Gökalp yapacak.